Hasan gel konuş oğlum. Anlatım sende.
Arkadaşlar şu anda babam kupasını azaltmamak için çalışıyor. Kupasını yükseltmeye çalışıyor.
Şu an kademe olarak bizden yüksek adam. Bakalım.
Bol bol like atıp abone olun. Sonra unutmayın he, like atıp abone olmayı. Arkadaşlar gidip benim kanalıma da bakabilirsiniz.
Benimkine de bakın lan.
Evet. Tüm kanallara bakabilirsiniz. Hem abiminkine de bakabilirsiniz.
17 abone.
Hasan şu an çok iyi gidiyoruz Hasan. Aldık bir kaleyi.
Arkadaşlar şu anda
İlk kalemizi aldık.
babam oyunun baş karakterleri gibi oynuyor.
İlk kaleyi kazandık. İlk kaleyi biz yıktık oluş.
İnşallah devamı da gelir.
Arkadaşlar part 1 gelmesi için bol bol like atın.
Şimdi
Bu seriye en fazla 49 like gelmesi lazım.
Oha! Oğlum lan ben o kadar gelmem ya. İçerikler yıllardır içerik çekiyorum. Ben o kadar like almıyorum.
o da ilk kalesini aldı.
Sen iki alırsın.
Şu an biz ona saldırıyoruz babaş.
Kimin daha çok attırır?
Arkadaşlar bu seriye en fazla 10 like gelmesi lazım.
Ama öldüm bence. Beyler
Arkadaşlar 11 kısa bir hedef.
Şimdi nasıl bir şey yapmamız lazım?
Hı?
öldüremiyorum sana. Ben hala şimdi 10 like almıyorum. Şaka şaka bence alır.
Arkadaşlar şu anda babamdan güzel bir
Birazcık diğerleri
Şu
hamle.
an felaket geliyor.
Baba niye ağzından alev göndereni almadın? Ağzından alev gönderen daha da güçlü arkadaşlar. Hem upgrade almış o ejderha, bir de ateş atıyor.
Arkadaşlar son 13 saniye.
Arkadaşlar geri sayım başladı bile.
Ama biz bir kaleyi de alacağız. Uzatmalara götüreceğiz biz bu oyunu.
Kale seviyesi de var. Kale seviyesi yokmuş. Arkadaşlar uzatmalar bitince kale seviyesi geçiyor. O yüzden babamın şu kaleyi alması gerekiyor.
Şimdi olay, şimdi savunmayı da yapmamız lazım aynı zamanda.
Evet arkadaşlar, şu an evet.
Ve kazandık arkadaşlar.
Bunu da paylaş.